Çok şükür bir ev sahibi oldum diyor. Ancak borçlarım var. Çalışıyorum. Akrabalarım da zekatlarımı bana vererek yardım ediyorlar. Uzak bir akrabamdan bana bir miktar mal kaldı. Ben bu malı sattığımda borcumu kapattığım gibi elimde bir miktar para da kalıyor. Ama bu malı satmak istemiyorum. Kira getirisi var. Satmadığımda bana hala zekat verilebilir mi diye sormuş.
Evet. Bu meseleyi isterseniz şöyle e, tasavvur edelim. E, yani bizim e, ibarelerde, kitaplarımızda olan bir meseleye kıyaslayacağımız için e, olası bir konu nasıldır?
Hı hı.
E, bir insanın e, geliri yok veyahut da malı var e, ama bunun haricinde o malın geliri bu kişiye yetmiyor.
Hı hı.
Malın reel değerine baktığımız zaman nisaba ulaşıyor. Yani tarlası var. İşte biz Mecmu Enhur'da bu konu işleniyor Mülteka Şerhinde. Bir insanın işte bir tarlası olsa, e, tarlasının geliri ise ona yetmese, tarlanın mülkiyet değeri ise nisap miktarının fevkinde olsa.
Hı hı.
Böyle bir insan zekat vermeyecek, anlıyoruz. Çünkü e, nisap malı, yani zekat vermeyecek derken öşürden bahsetmiyorum.
Evet.
E, yani o tarlasının bedelini zekat olarak vermeyecek. Çünkü ticari bir mal değildir.
Hı hı.
Peki böyle bir insan zekat alabilir mi? Diğer bir ifadeyle kurban kesmekle mükellef mi?
Hı.
Bunlar birbirleriyle paralel olan meselelerdir.
Evet.
Bu konuda İmam Muhammed Rahimullah ile İmam Ebu Yusuf Rahimullah arasında görüş ayrılığından bahsedilir kitaplarımızda. Ve tercih edilen görüşün İmam Muhammed'in görüşü olduğu, Rahimullah'ın görüşü olduğu söylenerek burada malın mülkiyetin değeri değil de gelir noktasında eğer o gelir ona yetmiyorsa orayı sat denmez. O zaman böyle bir insan zekat alabilir deniyor.
Hı.
Ama bakın burası gelir getiren bir yer. Yani tarla ile arsayı mukayese etmememiz gerekir. Tarla orayı ekiyor, biçiyor, oradan bir te-, e, gelir temin ediyor.
Getirisi var.
Bir de arsası var, kenarda duruyor. Evet, e, mülkiyet olarak nisaba ulaşıyor ama ben orayı satmak istemiyorum, kenarda dursun deyip de böyle bir insan zekat alabilir mi? El cevap alamaz. Çünkü oradan bir gelir temin etmiyor.
Hı.
Onu niçin tutuyorsun? Yatırım gayesiyle ileriye yönelik bir şey.
Evet.
Bununla biraz önceki mesele aynı değil. Çünkü biraz önceki meselede bu adam o tarladan zaten geçimini sağlıyor. Sattığı zaman belki birkaç yıl rahat edecek ama ondan sonra geçimini sağlayacak bir şey e, bulamayacağı için o noktada onun rakabesi aynı değil, geliri hesap edilerek bu kimsenin zekat alabileceğinden bahsediliyor.
Yine sağlamayacak. Hı hı.
Şimdi e, kardeşimizin meselesine bakacak olursak e, diyor ki daire aldım, borcum var e, ve param da olmadığı için insanlar bana zekat veriyor.
Hı hı.
Ama hasbelkader bana birilerinden bir miras kaldı.
Evet.
E, bu mirasın da getirisi olan bir miras. Muhtemelen bir mülk kaldı ona.
Evet.
Kira getirisi olan bir mülk kaldı. Ha, o mülkü satacak olursam borcum bitiyor, elimde belli miktarda para kalıyor. Yani nisap miktarına sahip oluyorum.
Hı hı.
Ama e, mülkü satmak istemiyorum getirisinden dolayı hala da zekat alabilir miyim?
Evet.
Soru bir. Bir de bunu şöyle düşünelim. E, almış olduğu zekat zaten hala zekat alabiliyorsa bu ikinci soru yersiz olacak. O yüzden buna önce bir cevap verelim.
Tamam.
Peki böyle bir insan zekat alabilir mi? Biraz önceki örneklendirmede bu insanın oranın getirisi ona hala daha yetmeyip de muhtaç durumda mı?
Hmm.
Buna bakmamız gerekir. Yok, muhtaç durumda değil. Yani oranın getirisi olmasa da borcunu da zaten ödüyordu. Çoluk çocuğuna da bakıyorsa o zaman muhtaç bir konumda olmadığı için biraz önce İmam Muhammed Rahimullah'ın fetvasını bu kişiye yansıtılmasını mümkün olmayacağı, bu noktada bu insanın zekat alamayacağını söyleriz.
Evet.
Ee, peki zekat alamıyor ama daha önceden aldığı elinde zekat paraları vardı. Diyelim ki onları borcunu kapatmadı. Ee, şu anda zengin oldu. Yani e, fakirken zekat almıştı.
Bir anda mal kaldı, miras kaldı, bir şey oldu, zengin oldu.
Zengin oldu. Elinde de şu zekat olarak gelmişti ona diyelim. Bu mal ona helal olur mu?
Hı, daha yememişti o.
Ee, burada itibar onu teslim aldığı andır.
Hmm.
Teslim alma anında zekata elverişli miydi bu insan? El cevap elverişliydi. Daha sonradan zekata elverişli olmaktan çıkmaklılığı elindeki malın tasadduk etmesini gerekli kılmaz.
Evet.
Bunu örnek işte e, İbn-i Sebil diye tabir edilen zekat verilecek masarif ki Kur'an-ı Kerim'de beyan ediliyor. Bunlardan bir tanesi de e, malından uzakta olan, yolda kalmış olan bir insan.
Evet.
Yani malı vatanında var, parası orada var ama şu anda yolda kaldı ve bulunduğu yerde e, parası yok, malı yok, muhtaç bir durumda. Böyle bir insana zekat verilebilir. E, tabii evli olan bu kişinin eğer borç bulabiliyorsa borç almasıdır ama bununla beraber zekat da verilse bu insan zekatı alabilir. Peki zekatı aldı, memleketine geldi ve memleketinde malının bulunduğu yere geldi. Yani artık yolda kalma niteliğini kaybetti.
Evet.
Elinde de bir miktar parası var. Onu tasadduk etmesi gerekir mi? Kitaplarımız açık ve net bir şekilde söylüyor ki hayır, tasadduk etmesine gerekmez. O onun parasıdır artık.
Evet.
Onun mülkündedir. Ha, tabii güzel olan onu vermesidir. Bu tavsiye niteliğinde belki söylenebilir.
Hı hı.
Ama mülkiyet açısından ona aittir.
Zorunluluk yok. Evet.
Yani böyle bir mecburiyet yoktur. Buradaki örnekte de sonradan bir mal ona intikal etti, zengin konumuna geçti ama bu zamana kadar verilen zekatlar vardı elinde, ne olacaktır? O onun mülküdür, istediğini yapabilir e, diye cevap vermemiz mümkün olur.
Burada kira getirisine bakacak, geçiniyor mu, geçinemiyor mu, borcunu ödeyemiyor.
Zekat alma noktasında ona bakacaktır.
Evet, onlara da bakılacak, ona göre hareket edecek.
Ona göre hareket edecektir.